Survivor'dan herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki bu haftaki eleme adaylarımız Yasin, Sercan, Hakan ve Yaman'dı. Baktığımız zaman Sercan ve biliyorsunuz ki Hakan Hatipoğlu eşleşti ve Sercan 5-4 Hakan Hatipoğlu'nu yenerek ilk olarak düellodan çıkan isim oldu. Yaman ve Yasin eşleştirmesinde ise Yaman çıktı ve Yasin ve Hakan son ikinci oyuna kaldılar. Yasin yenerek Hakan Hatipoğlu'nu eledi. Evet, baktığımız zaman Hakan Hatipoğlu son günlerde gerçekten çok iyi performanslar gösteriyordu. Ancak maalesef Sercan'ın çıkışı daha yüksek oldu ve Sercan zaten ilk elemede Hakan'ı direkt eledi. İkincisinde de Yasin Hakan'ı eleyerek Hakan Hatipoğlu bu hafta adaya veda eden isim oldu. Hakan'ın gitmesi bana göre iyi oldu. Hem oyun içinde kendini yüksek görüyordu. Hem konuşmaları olsun hem de karşı takıma sataşması olsun. Zaten sevilen bir isim değildi. Çok da iyi performans gösteren bir kişi de değildi. Bana göre mavi takım Hakan Hatipoğlu'nun gitmesiyle yükselecektir. Şimdilik Survivor'dan hoşça kal.